Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'da Kayı Beylerinden biri olarak gösterilen Uraz Bey tarihte yaşamış mıdır ve Kayı boyunun uluları arasında Uraz Bey yer alır mı sorularına hep birlikte yanıt arayalım. Osman Bey'in kırk çadırlık bir obadan Cihan Devleti'ne varacak kutlu yürüyüşünün konu alındığı Kuruluş Osman'da Kayı Beyleri arasında Uraz Bey de bulunuyor. Günümüze ulaşan ilk dönem Osmanlı tarihçilerinin eser ve kayıtlarında Osman Bey döneminde yaşayan ve Osman Gazi'nin yanında yer alan diğer Kayı Obası beylerinin ve ulularının isimleri ayrı ayrı sayılmaz. Bu itibarla bir dönem dizisi olan Kuruluş Osman'da Osman Gazi'nin yanındaki Kayı beylerinden ve ulularından birine Türk lügat ve etimolojisine uygun şekilde Uraz isminin verilmesi kabul edilebilir bir durumdur ve bu açıdan tarihi gerçeklikle tezat teşkil etmez. Türkçe kökenli bir kelime olan Uraz ismi anlam olarak ise güç, kuvvet, kut ve talih gibi manaları taşır. Bununla birlikte Uraz ya da Uruz isimlerinin Türk tarihinde varlığı konusunda yapılan araştırmalarda Uruz ismine Dede Korkut Destanı'nda rastlanılır. Orta Asya Türklerinin bu büyük destanında Uruz Bey, Bayındır Bey kızı Burla Hatun ile ünlü Salur Kazan'ın tek oğludur. Bu yönüyle Uruz Bey aynı zamanda Hanlar Hanı Bayındır Bey'in de torunudur. Bu kısa videomuzda merak edilen bir soruyu, gerçek tarihi kayıtlar ışığında yanıtlamaya çalıştık. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.